Hepimizin kandili mübarek olsun. Bugün deprem felaketinin birinci yılı. Bu büyük acının birinci yılında bütün ölmüşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar tekrar diliyorum. E, hala bu büyük acıyla mücadele eden insanlarımıza sabırlar Allah'tan niyaz ediyorum. Bugün e, sahaya oyuncularım bu büyük felakette e, insanlarımızın canını kurtarmak için uğraşan devlet kurumlarımızın kıyafetlere çıktılar. Ben de giydim. E, onlarla beraber e, olmak istedik. Onların e, ne kadar değerli, ne kadar önemli bir iş yaptığını, o e, sesimi duyan var mı sesini hiçbir zaman kulaklarımızdan çıkarmayacak şekilde cansiperhane çalışan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum buradan. Allah hepsinden razı olsun ebediyen. Bir daha da Rabbim memleketimize, bu güzel e, insanımıza böyle acılar, böyle sıkıntılar yaşatmasın diyerek e, maça değinmek istiyorum. Bizim için e, kupa e, hem kulübümüzün mirası olarak hem de oyuncuların hedefi olarak değerli ve önemli. Bunu e, önemsediğimizi bence bu maçta da gösterdik. Karşımızda hem bir e, P T T hem de bir Süper Lig takımını elemiş değerli ve önemli bir takım var, organizasyon olan. Onları da tebrik ediyorum. Onlar da buraya gelerek bence büyük bir başarı e, elde ettiler. Bizim adımıza e, geldiğimiz günden bugüne yirmi ikinci maçımız resmi. dokuz galibiyet, dokuz beraberlik, dört tane de mağlubiyet aldık. Ee, arkadaşların iyi iş çıkardığını düşünüyorum hepsinin. Kupada da hedefimiz net bir şekilde e, finale kadar gidebilmek. Bunu yapabilecek gücümüz olduğunu düşünüyorum. Herkes de organizasyonumuza sadık kaldığımızda mücadele edebiliriz. E, ama ancak bunu devamlı ve sürekli hale getirirsek bunu başarabileceğimizi düşünüyorum. Bir kez daha oyuncu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. E, tebrik ediyorum.